Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, bugünlerde mahzunuz. İsrail terörü her sene Ramazan-ı Şerif ayını bize zehir etmek için, bayram sevincini yaşatmamak için yemin etmişçesine saldırıyor. Onlar saldırıyorlar, kuduruyorlar. Filistin'deki kardeşlerimiz direniyorlar ve kulaklarımızda şu ayeti celile yankılanıyor. Ela inne nasrallahi karib. Agah olun, Allah'ın yardımı muhakkak çok yakın. Ve inşallah zafer Müslümanların olacak. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Ancak bugün orada bu direniş destanı yazılırken, bu mücadele verilirken belki de biz Kudüs'ün ne demek olduğunu, Mescid-i Aksa'nın ne olduğunu, neden bu Siyonistlerin bu kadar çok buraları istediklerini, neden oradaki Müslüman kardeşlerimizin ölümüz çıkar ama biz Mescid-i Aksa'dan çıkmayız dediklerinin manasını bilmiyoruz. Bu destanın nereden geldiğinden maalesef haberimiz yok. İşte biz bu videomuzda inşallah bu direniş destanının nereden başladığına ve ayetlerle peygamberlerin bu mücadelesini bu zamana kadar anlatmaya çalışacağız. Bu destanın hikayesi İbrahim aleyhisselam'dan başlıyor. Peygamberlerin atası olarak bilinen İbrahim aleyhisselam peygamberimiz bizim şehirlerimizden olan Urfa'da Nemrud'a karşı mücadele etti. Ve oradan gün geldiğinde وَقَالَ اِنِّي ذَاهِبٌ اِلَى رَبِّي سَيَهْدِينَ, ben Rabbime gidiyorum diyerek yola çıktı. Ve Kenan diyarına hicret eyledi. Bugün Filistin'de El Halil ismiyle anılan şehre yerleşti. Ve orada bir dönem yaşadı. Evlatları oldu. Evlatlarından İshak aleyhisselamın yine oğlu Yakub aleyhisselam oldu. Yakub aleyhisselamın evladı Yusuf aleyhisselam kıssası Kur'an'da anlatılır. Mısır'da Maliye Bakanı olduğu zaman Yakup aleyhisselam Mısır'a göçtü. Tekrar vefat ettiğinde Filistin topraklarına defnedildi. Ve yine aynı soydan gelen Musa aleyhisselam Mısır'da Firavun'a karşı yaptığı mücadelenin sonucunda Allah'ın emriyle Kudüs'ün kapılarına kadar geldi. Ve Kudüs-ü Şerif'i Amalikalıların elinden aldı. Ancak işte onun yaptığı bu mücadele esnasında ayeti celileler o günkü Beni İsrail'in nasıl yan çizdiklerini anlatır. Musa aleyhisselam Kudüs'ün kapılarına geldiğinde Ya kavmi duhulul ardal mukaddesete lleti keteballahu lekum ve la terteddu ala edbarikum fetengalibu hasirin. Ey kavmim, arz-ı mukaddes, Mukaddes kılınmış topraklara girin, sakın gerisin geriye kaçmayın diye Allah'ın talimatını kavmine bildirdiğinde قَالُوا يَا مُوسَى اِنَّ ف۪يهَا قَوْمًا جَبَّارِينَ وَاِنَّا لَنْ نَدْخُلَهَا أَبَدًا مَا دَامُوا ف۪يهَا فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ فَقَاتِلَا اِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ. Ey Musa! Orada cebbar kavimler vardır, zorba insanlar var. Biz oraya girmeyelim. Sen ve Rabbin gidin beraber orada savaşın diyecek kadar küstahlaşmış bir milletten bahsediyoruz. İşte burada yan çizdiler ve Allahu Teala onları Tih sahrasında kırk yıl boyunca gezmeye, dolanmaya düçar eyledi. Onları kırk yıl cezalandırdı. Ve gün geldi, Beni İsrail'in komutanı olarak Davud aleyhisselam Kudüs'teki Calut'a karşı savaştı ve Kur'an-ı Kerim'in ifadesiyle وَقَتَلَ دَاوُودُ جَالُوتَ وَآتَاهُ اللّٰهُ الْمُلْكِ. Ve Davud aleyhisselam Calut'u öldürdü, Calut'u yendi ve Kudüs'ü Beni İsrail'in mülkü eyledi. Ve Davud aleyhisselam orada bir mabet inşa etmeyi, bir mescit inşa etmeyi arzu eyledi. Bütün hazırlıklarına yapmasına rağmen bu mescidi yapmak varisi Süleyman aleyhisselama nasip oldu. Süleyman mabedi olarak bildiğimiz ve Süleyman aleyhisselamın bütün hayvanata ve cinlere hükmettiğini bildiğimiz ve onları tamamen cinlere yaptırdığını bildiğimiz o meşhur mescitten, Süleyman mabedinden bahsediyorum. İşte bugünkü Yahudiler o Süleyman mabedinin hayaliyle yaşamaktadırlar. Süleyman aleyhisselam bizim peygamberimizdir. O mabet bizim mescidimizdir. Ve Kudüs'ün Yahudilere vaat edilmesi, Kur'an'ın ifadesiyle arz-ı mukaddes olarak Yahudilere söz verilmiş olması, Allah'a inanan, peygambere inanan, yani Müslüman muvahhid olan Yahudilere hastır. Yoksa bugünküler gibi Allah'a şirk koşan, paraya tapan, güce tapan Siyonistlere vaat edilmiş topraklar değildir. Süleyman Aleyhisselam'ın mabedi, mescidi bizim mescidimizdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yıllar sonra Kudüs'e gittiğinde Süleyman Aleyhisselam'ın mabedinin olduğu yere gitmiştir. İlk kıblemiz olan mabet işte o mabet. Yani bugünkü Yahudiler orayı vaat edilmiş topraklar olarak istediklerini iddia et, etseler de O vaat bugünkü Yahudilere yapılmamıştır. O vaat muvahhid olan, Müslüman olan kimselere, Musa Aleyhisselam'a iman etmiş olan hakiki Müslümanlara yapılmış olan bir vaattir. İşte o Süleyman Aleyhisselam'ın mabedinden sadece bugün işte Yahudilerin ağlama duvarı diye bildikleri, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın miraca çıkarken bineği olan Burak'ı bağladığı o duvar sadece kalmış ve gerisi harap olmuştur. Yani kısacası Yahudiler Nil'den Fırat'a kadar olan o arayı bizim şu anki Anadolu'nun bazı şehirlerini de içine alan, Şam diyarlarını içine alan, Filistin topraklarını içine alan bu kısmı kendilerine vaat edildiğini öne sürerek bu iddiayla bugün Müslümanlara, insanlığa zulmediyorlar ve kendilerini bütün insanlığın efendisi, bütün insanları da onların kölesi olarak kabul ediyorlar. Tarih sahnesinde Yahudiler o topraklara girdikten sonra bazı Hristiyan krallar o topraklara geldiler ve oraları harap ettiler. Bütün Yahudileri oradan sürdüler ve Yahudileri oradan çıkardılar. Bir dönem Hristiyanların eline geçen Kudüs, Hristiyanlar için de mübarek bir beldedir. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam'ın mübarek annesi Meryem validemizin de o Süleyman mabedinin içerisinde kaldığını, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın orada çarmıha gerildiğine inanıyorlar. Ve dolayısıyla onlar da Kudüs'e sahip çıkmak için var güçleriyle savaşıyorlar. İşte Hristiyanların döneminde de Kudüs'te Yahudiler defedildi ve Hristiyanlar zorbalıkla oraya hakim oldular. Ve gün geldi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Kudüs hakkındaki, Mescid-i Aksa hakkındaki müjdelerini dinleyen, ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa'dan miraca çıktığını Kur'an-ı Kerim ifade etmekte. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde üç mescit için ancak yolculuk yapılır. Birisi Mescid-i Haram, Kabe-i Muazzama. Bir diğeri Mescid-i Nebevi, bir diğeri ise Kuds-ü Şerif'teki Mescid-i Aksa. Ve yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadisi şerifinde Mescid-i Aksa'ya gidin, orada namaz kılın. Eğer oraya gidemiyorsanız bile oraya yardım olarak kandillerinde yanmak üzere zeytinyağı yollayın diyerek maddi ve manevi oranın desteklenmesi gerektiğini ifade etmiş.
Ve yine bir hadis-i şerifinde Mescid-i Haram'da, Kabe'de kılınan namazın yüz bin kat daha fazla sevap olduğunu, Mescid-i Nebevi'de kılınan namazın bin kat daha sevap olduğunu ve Mescid-i Aksa'da kılınan namazın beş yüz kat daha sevap olduğunu ifade ettiği hadisi şeriflerini dinleyen Hazreti Ömer radıyallahu anh, Allah ondan razı olsun, Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı Müslümanların, ümmeti Muhammed'in mülkü haline getirmiştir. Ve o günden bu yana Müslümanlar Kudüs'e mührünü vurmuştur. Bir dönem Haçlı seferleriyle beraber Hristiyan zulmüne uğrayan Kudüs'ü Selahaddin Eyyubi tekrar Müslümanların yurdu haline getirmiş ve o günden bu yana Haçların zulmü altına uğrayan Kudüs, ağlayan Kudüs tekrar Selahaddin Eyyubi ile Müslümanların yurdu haline geldi. Ve tarih bin beş yüz on yediyi gösterdiğinde dedemiz, ceddimiz Kanuni Sultan Süleyman Han Hazretleri Kudüs'ü hilafetle beraber ele aldığında artık Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın, Harem-i Şerif'in hadimi Türkler olmuştur. Ve Osmanlı döneminde ne Yahudilere ne Hristiyanlara zulmedilmemiş. Bütün herkes istediği gibi yaşamıştır. Ancak herkes haddini bilerek şunu iyi bilmektedir ki Mescid-i Aksa, Kudüs Müslümanların mabedidir. Ve Müslümanların orada ezanları kıyamete kadar yankılanacaktır. Yıllar bin dokuz yüz on yediyi gösterdiğinde, Osmanlı'nın sonunu getirdiklerinde, İngilizler Akbaba gibi Kudüs'ün üzerine çöktüklerinde işte tarih tekrar dönmüş ve Müslümanların yüzü tekrar düşmüştür. Tarih bin dokuz yüz kırk yedi olduğunda ise Kudüs'te zulüm, işkence, kan, gözyaşı, insanlığa, ahlaka sığmayan ne kadar şey varsa tarihte hiç yaşanmadığı kadar yaşanmakta. Bugün İsrail denilen terör devleti orada terör estirmekte. Bugün de mescidimize bombalarla, mermilerle girebileceklerini sanmaktadırlar. Ancak yanılıyorlar. Geçenlerde vefat eden Muhammed Ali Sabuni hocamızın çok güzel bir hadisi şerifi müjdelediğini sizlere aktarmış olayım.
نبشركم بأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تقوم الساعة حتى يقاتل من؟ ما قال العرب، حتى يقاتل المسلمون اليهود.
Ve bu müjdeyle beraber Yahudilerin Müslümanlardan kaçmak için gargat ağaçlarının arkasına saklanacaklarını belirten hadisi şeriflerle müjdelenmiş olalım. Bu müjdeleri de bilelim ki mücadeleden geri durmayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunları müjdelediyse şunu iyi bilelim ki inşallah Kudüs bizim olacak. Mescid-i Aksa tekrar huzurlu günlerine dönecek. Ancak bunun için bizim gayretimiz lazım. Bunun için bizim mücadelemiz lazım. Bunun için bizim dualarımız lazım. Bunun için bizim camileri doldurmamız lazım. Bunun için bizim şuurlanmamız lazım. Bunun için bizim evlatlarımıza Kudüs'ün ne demek olduğunu, Mescid-i Aksa'nın ne olduğunu anlatmamız lazım. İşte bizler de acizane işi özetlemeye çalıştık. Eğer bunu paylaşırsanız, eğer bunları anlat, anlamaya, anlatmaya çalışırsanız, elimizden gelen budur ya Rabbi diyerek inşallah ahirette bizim bir savunmamız olacaktır. Yoksa Filistin'deki çocuklar, Filistin'deki kadınlar bizden hesap soracaktır. Kalın sağlıcakla.